Selam. Işığımız iyi mi? <chuckles> Gözlüğümü çıkartayım, parlıyor çünkü. Okay, fena değil. Eee, şimdi YouTube üstünden, eee, ilk defa canlı yayın yapıyorum galiba. Hele ki bu, eee, bu kanaldan. <chuckles> Eee, eğer ki beni tanımayanlarınız ve sonradan izleyecek olanlarınız varsa, eee, benim adım Ecehan. Eee, yoga eğitmeniyim, bir iletişimciyim aynı zamanda. Eee, ve, ımm, sağlıkla alakalı, ımm, bazı konularda kendi deneyimlerim üstünden paylaşımlar yapıyorum burada. Başka videolarımda görebilirsiniz. Hem mental sağlık hem de, eee, şimdi paylaşacağım fiziksel sağlık. <clears throat> Bir yudum bir şey içeyim. Imm, oldukça kısa bir video olmasını hedefliyorum. Bugün kendi deneyimimden bahsedeceğim. Neden, eee, bilgisayarımın web kamerasından yapıyorum bu yayını? Çünkü telefonumu da kullanacağız. Dolayısıyla, eee, telefonumdan <chuckles> eee, çekim yapamıyorum ve kameradan da yapamıyorum zaten. Kameram yok çünkü. <laughs> Okay. Bugün şimdi şeyden bahsedeceğim. Instagram'dan beni takip ediyorsanız Ecoletti alt çizgi, eee, hesabımın adı. Eee, şey görmüş olabilirsiniz diye düşünüyorum. Eee, bir süre so- bir süre önce, ımm, yaklaşık bir hafta kadar önce, emm, sürekli, eee, şeker ölçüm aleti kullanmaya başladım. Niçin bu aleti kullanmaya başladım? Şu sebepten kullanmaya başladım. Eee, benim, eee, son dört beş senedir bilinen ama ondan öncesinde de aslında bilinmediğini düşündüğüm fakat, eee, sahip olduğum bir bozukluk var. Adı reaktif hipoglisemi. Reaktif hipoglisemi bir hastalık olarak geçmiyor. Reaktif hipoglisemi, eee, diyabet türü olarak geçmiyor. Fakat reaktif hipoglisemi geliştiren kişilerin, eee, on yıl içerisindeki tip iki diyabet geliştirme riskleri de oldukça arttığına dair birtakım söylenceler var. Bazıları bu doğru diyor, bazıları doğru değil diyor. Ama temelde bakacak olursak reaktif hipoglisemi şu demek: Eee, insanların <sighs> karbonhidratı belli bir tolere etme düzeyi var, değil mi? Yani bir şey yiyoruz, karbonhidratlı bir şey yiyoruz. Bu hamur olur, işte şekerli bir şeyler olur falan. Yiyoruz ve kan şekerimiz belli bir seviyeye yükseliyor. Yükselmesini istiyoruz, yükselmesini hedefliyoruz aslında düşündüğümüzde. Çünkü aç kaldığımızda kan şekerimiz düşüyor. Eee, reaktif hipoglisemi olan kişilerin, eee, kan şekeri ve pankreası diyelim, eee, karbonhidrata biraz tuhaf, eee, bir reaksiyon gösteriyorlar. Kan şekerini bir yere kadar yükseltiyor, özellikle karbonhidratlı besinler. Fakat sonra çok fazla yükseldiğine kanaat getirdiği için, eee, vücut şekerin, onu birden aşağıya çekmek için inanılmaz çok insülin salgılıyor. Basitçe böyle anlatabilirim. Yani bir tıpçı olmadığımı da, bir sağlıkçı olmadığımı da göz önünde bulundurmanızı isterim.
Eee, fakat temel olarak böyle bir, emm, durum var. Dolayısıyla, eee, kan şekeri dalgalanmaları çok fazla oluyor reaktif hipoglisemi geliştiren kişilerde. Reaktif hipogliseminin adı zaten, eee, bir şeye karşı geliştirilen kan şekeri düşüklüğü demek. Bu da zaten karbonhidrata karşı, işte şekere karşı, hamura karşı ya da yüksek karbonhidratlı sebze meyvelere karşı olabiliyor ve hepimiz için bunun, eee, bu, bu reaksiyonun geliştiği yiyecekler, içecekler değişiyor. Eee, dolayısıyla bunun böyle çok basit bir formülasyonu, çok basit bir matematiği yok. Biraz deneyimimizden öğrendiğimiz bir durum. Ben de kendi deneyimimden, emm, birazcık daha bir şeyler öğrenmek, birazcık daha kendi kan şekerimin nelerin bozduğunu, nelerin o kadar bozmadığını öğrenmek ve buna göre bir beslenme planı geliştirmek için, hop pardon masayı salladım. Eee, Freestyle Libre markasının, Abbott markasının, eee, ka-, sürekli şeker ölçüm cihazını kullanmaya karar verdim bir hafta önce falan. Eee, onu size göstereyim. Şu kolunuzun arka tarafına yapıştırılıyor bu. Böyle bir bozuk para büyüklüğünde bir şey. Biraz şöyle kalınlığı var. Etrafında şöyle bir kendi yapışkan bantı var. Bunun bir, e, özel bir aplikatörü var. Onunla geliyor. Zaten bir kutunun içerisinde o aplikatörle kolunuzun arkasına uyguluyorsunuz ve oldukça kolay. E, benim beklediğimden, e, çok daha kolay bir uygulama. Çok daha acısız, hiç acısı olmayan bir uygulama var. Ben, e, uygulama biçimi var. Ben yıllardır, e, şey kullanıyorum. Parmak, e, delerek ölçme, şeker ölçme aleti vardır ya klasik, onu kullanıyorum. Hani onun, e, acısından sonra bu sensör bence hiçbir şey. <chuckles> E, sensörü uyguladıktan sonra, e, parmak ölçüm aletiyle de kontrol ederek gittim ilk bir iki gün. E, ilk bir, bir gün falan biraz sıkıntılıydı. E, özellikle düşük ölçüyordu ama benim zaten insülin, e, kullanmadığım için, e, çok büyük bir, e, benim için böyle tehlikesi olmadı. Sadece hani, emm, bir olduğundan daha düşük gösteriyordu. Özellikle uyuduğum zamandaki şekerimi oldukça böyle hipoglisemik gösteriyordu. Ama bir günden sonra falan sensör ısındığında ve vücudunuza alıştığında bu, emm, şey, hatalı ölçümler kayboluyor aslında ve oldukça doğru ölçmeye başlıyor tekrar, eee, uyurken de. Eee, şimdi bunun bir uygulaması var. Eee, uygulamadan taratarak şekerinizi ölçüyorsunuz. Bu cihazın adı benim kullandığım Freestyle Libre bir bu. Bu cihazın, eee, aslında türü F G M diye geçiyor. F G M. Yani Flash Glucose, eee, Monitor. Bu ne demek? Yani bunu ben uygulamadan okuttuğum zaman şekerimin kaç olduğunu görebiliyorum. Bir de C G M var. C G M diye yazılıyor. O da sürekli e, glukoz ölçüm monitörü diye geçiyor. Onu da okutma yapmanıza gerek olmuyor. Direkt böyle görebiliyorsunuz aletinden ya da uygulamasından. Türkiye'de Dexcom markası altında satılıyor o C G M dediğim şey. E, F G M denilen şey de bu Freestyle Libre markası altında, modeli altında satılıyor. Abbott'un Freestyle Libre marka modeli altında satılıyor.
Eee, bu benim kullandığım şey şu anda güncel olarak, eee, bin elli lira, eee, bir sensörün bedeli. Bir sensör on dört gün boyunca gidiyor. on dört gün sonra bu sensörü yapışkanından çıkartıp atmanız gerekiyor. Değişen, tekrar şarj edilebilen, tekrar kullanılabilen bir şey değil. Ömrü uzatılabilen bir şey değil. Eee, dolayısıyla on dört gün sonra çöp oluyor. Yani on dört günde bir bin lira harcamanız gerekiyor Freestyle Libre, eee, kullanmak için. Dediğim öbür, eee, sürekli glukoz ölçüm monitörü denilen şey çok daha pahalı fiyatlarda satılıyor. O yüzden ben bunu kullanmayı tercih ettim. Ama eğer diyabetseniz, eee, insülin uygulaması yapıyorsanız, eee, Dexcom, eee, markasına da bakabilirsiniz. Türkiye'de o da satılıyor ama dediğim gibi oldukça pahalı bir fiyatı var. Şimdi bu Freestyle Libre'nin bir uygulaması var. Ben uygulamayı kullanıyorum. Onun için telefonumdan çekmedim videoyu. Şöyle göstereceğim. Hoppa. Gözüküyor mu? Parlıyor birazcık. Neyse. Eee, Libre Link diye bir uygulaması var. Eee, Apple Store'dan ya da Google Store'dan yükleyebiliyorsunuz telefonunuza. Eee, şimdi siz göremiyorsunuz. Parlıyor çünkü. Şunu ışığı biraz kıssam olur mu acaba? Hah, okey, süper oluyor. Eee, şimdi burada gördüğünüz gibi glukozu kontrol et diye bir buton var. Oraya basıyorum. Tarama için hazır dediğinde getirip bunu yaklaştırıyorum ve şekerimi ölçüyor. Şu an şekerim yüz on dokuzmuş mesela. Çünkü biraz önce gofret yemiştim. <chuckles> Ondan sonra da altında böyle benim günlük şekerimin grafiğini veriyor. Bunu görmek benim için önemli. Bugün oldukça düzgün, eee, seyretmiş şekerim ama mesela bir önceki gününe bakabiliriz. Burada bir sürü bir menü var. Orada farklı farklı özellikleri var, eee, şeyin, eee, uygulamanın. Eee, ben şimdi günlük grafiğe bakacağım. Bu benim bugünlük grafiğim. Bugün şekerimin nasıl olduğunu gösteriyor. Şurada bir aralık var. Belki birazcık daha koyu renk görebiliyorsunuzdur. O aralık şekerin hani seyretmesi gereken aralığı gösteriyor. Bugün oldukça iyi gitmiş ama mesela, eee, bir iki gün öncesine baktığımızda gece uyurken, eee, şu kırmızı şu an çok belli olmasa da, eee, hipoglisemiye düşmüşüm mesela. Bir önceki gün de keza öyle. Bunları bana gösteriyor olması çok iyi benim için. Eee, çünkü, eee, ben reaktif hipoglisemi aslında ilaçtan ziyade, eee, beslenme yöntemleriyle, eee, sporla, egzersizle, eee, yaşam tarzı değişiklikleriyle aslında yönetilebilen bir şey. Ben bir ilaç kullanıyorum tabii ki. Reaktif hipoglisemi için kullanılan bir tane ilaç var bildiğim kadarıyla Türkiye'de. Aslında birçok çeşit diyabet ilacı kullanılabiliyor ama gerçekten tam anlamıyla reaktif hipoglisemi için kullanılan bir ilaç var. Eee, ona da bakabilirsiniz. Akarboz ana maddesi, etken maddesi. İnternetten inceleyebilirsiniz. Onun dışında da bazı supplementler var. Onları da kullanıyorum. Ben aslında şunu görmek istedim. Hani supplementler mi işe yarıyor daha çok? Yoksa İlaç mı işe yarıyor? İlacın oldukça iyi işe yaradığını söyleyebilirim şu anda. Bunu görmüş oldum. Sensör bana bunu göstermiş oldu. Eee, ama yine de şekerim istediğimden bir parça daha yüksek ortalamada seyrediyormuş. Mesela parmak delim, delmekle, eee, parmaktan ölçüm aletiyle bunu tam olarak anlayamıyordum. Bu istatistiki görmek benim o anlamda işime yaradı. doksan beş civarında şeker ortalamam. doksan beş bir parça, eee, optimumun bir parça üstünde aslında. Biraz böyle seksen seksen beş civarına çekebilirsem onu, eee, oldukça rahatlayacağımı düşünüyorum. Eee, çünkü şeker dalgalanmalarını azalttığım zaman aslında ortalama düşüyor. Bu size mantıklı geliyorsa. Yani şeker yükseklerini azaltıp düşüklerini, eee, yukarıya çektiğimde orta alanda biriktirmek istiyorum aslında o eğriyi. Benim ortalamamın düşük olmasının sebebi, hani, bir taraftan da şekerimin çok düşüğe gidiyor olması. Yani yüksekler var ve çok dipler var. O yüzden, ımm, belki bir ilaç değişikliği için doktorumdan tavsiye isteyebileceğim, doktorumdan reçete isteyebileceğim, eee, bir durumdayım. O yüzden mesela bu, eee, sensörü kullanıyor olmam, doktora gittiğimde de bu grafikleri gösterebilecek olmam benim işime yarayan bir şey. Emm, dolayısıyla sizin de böyle bir kan şekeri, eee, dengesizliği probleminiz varsa, eee, sensörü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet tuzlu, evet maliyetli bir şey. Bunu kabul ediyorum. Eee, ayda iki bin lira gibi bir şey geliyor ama bunu sürekli kullanmak zorunda değilsiniz. Reaktif hipoglisemiden muzdaripseniz. Tabii ki, eee, kan şekeri durumunuz, işte sorununuz, diyabet vesaire gibi bir durumsa bu ayrı. Eee, ama reaktif hipoglisemiden şikayetçiyseniz ve kan şekerinizin ya da insülin direncinden şikayetçiyseniz ve kan şekerinizin nasıl gittiğini görmek istiyorsanız, eee, on dört gün boyunca hani bunu takip etmek mümkün. on dört gün için işte bin lira gibi bir fiyatı oluyor. Eee, bunu gözden çıkartabilecek bir, eee, maddi bütçeniz, durumunuz varsa, eee, Libre'yi kullanmanızı öneriyorum. Yani ben şöyle düşündüm. Tabii ki bin lira bana da maliyetli geldi. Hatta belki ayda, eee, ay boyunca kullanmayı hedeflersem iki bin lira ayda çok maliyetli bir şey benim için de. Ama doktora gittiğimde işte mesela böyle beş yüz, eee, doktora veriyorum, işte beş yüz testlere veriyorum. Yani bin lira civarında her doktora gittiğimde para veriyorum. Ama testlerde çıkan şey aslında benim işime yaramıyor ve bana deş-, teşhis konulması için aradan üç sene falan geçmesi gerekti. Ama bu sensörü kullanmış olsaydım on beş gün içerisinde aslında buradaki kan şekeri durumunu, eee, ben de görmüş olacaktım. Doktoruma da söyleyebilmiş, gösterebilmiş olacaktım. Dolayısıyla teşhis konulması çok daha erken olmuş olacak, tedaviye çok daha erken başlamış olacaktım. Çok daha az sıkıntı yaşamış olacaktım muhtemelen ve, eee, endişelenme katsayım da oldukça azalmış olacaktı. Eee, o yüzden eğer ki dediğim gibi kullanabiliyorsanız kullanmanızı ben tavsiye ederim. Hani doktor maliyetlerine vesaireye baktığımız zaman da eğer ki hani özel bir hastaneye ya da muayenehaneye gidiyorsanız aslında hani sensörün maliyeti de çok da aşırı bir, eee, miktarda kalmıyor bence.
Eee, dolayısıyla dediğim gibi, emm, yani böyle artıları eksileri bunlar. Reaktif hipoglisemiden çok kabaca bahsettim. Eee, siz de böyle bir sorun olduğunu düşünüyorsanız, eee, bir an önce bir endokrinoloğa, metabolizma hastalıkları uzmanına başvurmanızı ya da bir dahiliye polikliniğine başvurmanızı tavsiye ederim. Emm, sensör kullanabiliyorsanız kullanmanızı tavsiye ederim. Sensör kullanamıyorsanız, eee, medikallerden şeker ölçüm aletini alıp bir şeker bozukluğunuz olduğunu düşünüyorsanız bu şeker ölçüm, parmaktan şeker ölçüm aletinde Aku iyi bir marka. Ben Aku'yu, eee, kullandım. Şu an Gluneo markasını kullanıyorum. Bu kolay bulunan, eee, markalar. On, bu iyi, kaliteli bir parmaktan ölçüm cihazı alıp sabah kalktığınızda, eee, kahvaltıdan önce, kahvaltıdan hemen sonra ve kahvaltıdan iki saat sonra, eee, ve her öğünden önce ve öğünden iki saat sonra şekerinizi ölçüp, eee, görmenizi tavsiye ederim. Çünkü laboratuvar testlerinde reaktif hipoglisemi, insülin direncine bağlı reaktif hipoglisemi, eee, işte böyle genetik kökenli reaktif glisemi, hipoglisemi vesaire gibi şeyler, eee, çok da fazla çıkmayabiliyor ve teşhis konma süresi gecikebiliyor. Imm, çok daha fazla uzatmayacağım lafı. Zaten şimdiden oldukça uzun bir video oldu <laughs> tahmin ettiğimden. Emm, bir sorunuz olursa buralardayım. Eee, bu arada ben reaktif hipoglisemi yönetmek için, eee, kan şekeri problemimi yönetmek için yogayı kullanmayı çok seviyorum. Bir taraftan yoga eğitmeniyim. Eee, söylemiş miydim bunu videonun başında hatırlamıyorum. Söylemiştim muhtemelen. Emm, dolayısıyla hani egzersiz anlamında benim kullanmayı sevdiğim çok nazik bir egzersiz yoga asanaları. Eee, stres yönetimi anlamında kullanmayı çok sevdiğim egzersizler meditasyon, nefes çalışmaları, sanat terapi çalışmaları. Eee, bunlarla ilgili içerikleri takip etmek için ve böyle benim deneyimlerimi takip etmek için, eee, buraya abone olabilirsiniz kanala. <laughs> Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Mula yoga nokta art ve Ecoletti, eee, hesaplarında, eee, Instagram'da online'ım. Eee, Medium üstünden, medium nokta com üstünden yazılarımı okuyabilirsiniz. Ecen Yavuz yazarsanız Google'a zaten bir sürü şey size gelecektir. İçerikleri bulabiliyor olacaksınız. Eee, tanımadığım birisiyseniz ve izlediyseniz teşekkür ederim. Yorum yaparsanız sevinirim. Eee, abone olursanız sevinirim. Paylaşırsanız bunu, e, ilgilenebileceğiniz birisi varsa bu videoyu paylaşırsanız sevinirim. Eee, başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyimlerimi paylaşmaya devam ederim muhtemelen. <laughs> İyi geceler, iyi akşamlar. Her ne zaman dinliyorsanız. İyi günler. <laughs>